Sorumluluğunu taşıyan birisiyim. Kütahya'da bu manevi şahsiyet, bu manevi sorumluluk bana verilmiş. Devletin tarafından, hükümetin tarafından bayrağı burada dalgalandır diye bana onun için verilmiş. Bu bayrak dalgalandırırken bunun mesuliyetini de devlet ciddiyeti içerisinde yaparız. Kendi bir takım siyasi küçük polemikler için valilik müessesesinde bu şekilde ağza sakız yapılmasından rahatsız oluyorum. Bu birkaç defadır da oldu. Eğer burada bir yönetime talipseniz, bir şey yönetmeye istiyorsanız çıkarsınız, açık açık söylersiniz. Devletin bir yetkilisi değilim ben. Devletin valisiyim. Devletin valisine de hitap ederken o saygınlığı ve o müesseseye olan devletin verdiği, insanlarımızın verdiği saygıya da hürmet edilmesi lazım. Bu gözle bakıyorum. Deminden beri karşılaştığım olayla ilgili de kısaca bir yorum yapmak istiyorum. Bugün buraya gelen 9 ay oldu. 9 ayda Kayseri'de görev yaptım. Kayseri'de görev yaptığım süre içerisinde gördüğüm manzara şuydu. Kayseri'de de Cumhuriyet döneminde kamu yatırımları yapılmış, işletmeler yapılmış. Ama bunlar da daha sonra süre içerisinde özelleştirilmiş. Kayseri'de hiçbir kişi bunun niye özelleştirildiğini konuşmuyor. Kayseri'de bugün 50 bin kişinin üzerinde OSB'de çalışan insan var. Biz daha hala o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki kafayla devam edeceksek dünya ile rekabet etme şansımız yok. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sermaye yok. Bölünmüş yolları yapacağız. Bu ne için? Altyapının iyileştirilmesi, müteşebbisi buraya çekmemiz için. Bu devletin sağlamış olduğu teşvik sistemi de dahil olmak üzere bizim bunu kullanmamız gerekiyor. İşte Kayseri örneğini de bunun için verdim. Hiçbir kimse artık daha önce özelleştirilmiş yerlerle ilgili polemiğe girmiyor kardeşim. Herkes yeni yatırımı nerede yapıyor? Yeni yeni sektörlerden nereye gideceğiz? Hangi işi yapacağız? Bunu konuşuyor. Eğer büyük bir il olmak istiyor isek, Türkiye'de bugün 36. 32. sıralardayız. Daha üst seviyeye çıkmak istiyorsak büyük düşünmek zorundayız. Böyle küçük polemiklerle bu ülkeye, bu ile hiçbir katkımız olmaz. Ben tüm siyasi partilerimizden, tüm sivil toplum kuruluşlarımızdan büyük düşünmeye davet ediyorum. Herkes bu sorumluluk içerisinde kendi kişisel şahsi ikballerini bir kenara bırakarak, Ben 2 sene sonra veya 3 sene sonra, 5 sene sonra ama ben burada değilim. Ama ben yarın buradan ayrıldıktan sonra tekrar buraya gelebiliyor isem, insanların yüzüne bakabiliyorsam, biraz önce Nuri Başkanımız çıktı da şimdi Bey, tekrar burada olacağız. Ben de geleceğim. Ben görev yaptığım yere hala gidiyorum. Aynı insanlarla aynı şekilde konuşabiliyorum. Bu konuşabiliyorsak bu gerçekleri söylememizdendir. Ben hiç kimsenin şahsıyla ilgili bir şey söylemem. Ama devletin yönetimiyle ilgili, özellikle kuralların uygulamasıyla ilgili varsa bunu da uygularım. Bunu uygulamakta da hiçbir zaman çekinmedim. Daha önce de ifadem vardı, arkadaşlarım da belki biliyorlar. Ben kurallara uyarım. Herkesin de kurallara uymasını isterim. Bu kurallar içerisinde de, bu müesses nizam içerisinde ülkenin ve devletin ve milletin bir yere gelmesini hep beraber sağlarız diye düşünüyorum. Hepimiz bu duygu ve düşünceyle bir arada olursak, bir olursak Kütahya bugünkü şeyden, seviyesinden çok daha ileri gidecektir. Gitmedi demiyorum. Biraz önce ifade edildi belki de bunu da söylemekte yarar var. Azot sanayi özelleştirildiğinde 20 milyon TL devlete zararı var. Azot sanayi bugün 20 milyon TL bize devlete vergi veriyor. Bugün vergi haftası. Bugün Kütahya'da topladığımız verginin toplamı 706 milyon TL'dir. 706 milyon TL. Sadece kamu yatırımları ile ilgili biraz önce burada konu edildi. Sadece kamu yatırımları, cari harcamalar, cari transferler hariç yaptığımız harcama 760 milyon TL'dir. Burada devletin imkanı burada alana burada verme değil, devlet bir bütündür. Siz orada kazananı da burada kazandınız, buraya harcayacaksınız diyemezsiniz. Bu benim hakkımdır değil. Devlet bütün içerisinde bunu değerlendirip bu bütün içerisinde değerlendirip yatırımları da harcamaları da bunu gerçekleştirir. O nedenle de bunda kimsenin endişesi olmasın ama esas olan bu birliğimizi, bu birliğimden, beraberliğimizi, birliğimizi küçük kendi şahsi ikballerimizle ilgili harcamayalım. Nefeslerimizi ve enerjilerimizi değil, buna değil, geleceğimize harcayalım diyorum. Tekrar kongrenin yeni seçilecek olan arkadaşlarımıza da dahil olmak üzere hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.